Yeni yılla birlikte hem siyasi partiler hem de aday adayları çalışmalarına hız verdi. Ocak ayında açıklanması beklenen kesin adaylıklar öncesinde vatandaşlarla daha sık bir araya gelen aday adayları kendilerini tanıtmak için gece gündüz çalışıyor sevgili seyirciler. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi Buca Belediye Başkan aday adayı Remzi Akdemir sendikaları ziyaret etti ve vizyonunu anlattı.
Ondan sonra tabii okulda da
Cumhuriyet Halk Partisi Buca Belediye Başkan aday adayı Remzi Akdemir seçim çalışmalarına hız verdi.
konutlarının orada. Neyse.
Akdemir, İzmir Otobüsçüler ve Servisçiler Odası'yla Tek Gıda İş Sendikası'nı ziyaret etti.
Bunlar da seçim
Yöneticilerden ve çalışanlardan büyük destek alan aday adayı gösterilen ilgi karşısında moral buldu.
Buyurun.
Projelerini anlatan Akdemir, amaçlarının belediye ile ortak çalışan sivil toplum örgütleri yaratmak olduğunu söyledi.
doğru seçim olur. Akşam evinden çıkmayan aday olduğu için avantajı da olur demiştim.
Evet. Evet.
Yani
Ama işinde başarılı. Yani şu anda belediyede yine onu gösterecekler herhalde. Büyük ihtimal öyle gözüküyor.
kuvvetle muhtemel başka aday adayı da olmasına
Evet, öyle gözüküyor. Evet.
Sosyal belediyecilik anlayışıyla hizmet edeceklerini belirten Remzi Akdemir, bu anlamda sendikalara büyük destek vereceklerini söyledi.
ama bence sert geçmez.